Değerli E M K ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Herkese bol kazançlı bir gün diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Ee, yorgun bir geceden herkese selam olsun diliyorum. Ee, neden yorgunsunuz hocam derseniz eğer, dün gece çok hareketliydi. Trump'ın savaş haberi, İran'ın, Rusya'nın, Çin'in açıklamaları vesaire. Bunların e, hepsi aslında bizim için trade imkanı arkadaşlar. Savaş haberleri piyasada ne kadar kötü etkiye sahip olsa da biz anlık ve gün içerisinde al-sat yaptığımız için on beş dakikalık grafiklerde short ve long yönlü çok ciddi fırsatlar yaratabiliyor grafikler. O yüzden biz de e, geceyi sabahlattık ve güzel kazançlara sahip olduk. E, herkese bol kazançlar bizler gibi. Şimdi Bitcoin dominansı güzel bir şekilde tepki aldı. elli dokuz bölgesinin altına kırılım bekliyorduk. Fakat Bitcoin'in yükselmesi, piyasadan ayrışması ve Ethereum'un sabit kalması tam bir eşek açıkçası bana kalırsa. E, fiyatı stabil kalması, Bitcoin'in tek başına yükselmesi daha önce iki bin yirmi dörtte olduğu gibi Bitcoin'in sadece tek başına boğa yaşamasına sebebiyet verir arkadaşlar. Bitcoin yukarıya giderken Ethereum'un da genel marketin de hareketlenmesi gerekiyor açıkçası. Şu anda U S dominansının düşüşü tam anlamıyla Bitcoin'e yaradı diyebiliriz. Bazı altcoin'lerde hareketlenmeler görebiliyoruz. altı elli bölgesinden aldığımız altcoin'ler güzel kazanç fırsatı verdi. Fakat şu anda sadece Bitcoin özelinde bir hareket var. Genel marketin de hareketlenmesi için Bitcoin dominansının birazcık nefes alması gerekiyor. elli dokuz bölgelerinde kalması, U S dominansının düşerken altcoin'lere para akışı sağlaması gerekiyor. Burada tabii ki akıllara hemen Others dominans sorusu geliyor. Others dominans şu anda dibin dibinde, birazdan inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Orada bir hareketlenme görüp artık altcoin'lere, altcoin'lerin dominansı olduğu için onu takip etmemiz gerekiyor. U S dominansı beş seksen altında kaldığı müddetçe. U S dominansında hatırlar mısınız bir, e, söz söylemiştim. beş seksende hep bir şey çıkıyor arkadaşlar dedim. Sürekli U S dominansının beş seksende bir savaş haberi çıkartıyorlar. Binance tarafından bir haber çıkıyor. C Z bir haber çıkartıyor. Sürekli bu noktada bir haber çıkartıyorlar. Ne yani bunun olayı? U S dominans beş seksenin altına kırar kırmaz hemen Trump'ın savaş haberleri çıktı. Hemen İran hava sahasını kapattı. Çin İran'a jetlerini gönderdi. İran'dan sonra Türkiye haberleri mi çıkmaya başladı. Yani garip garip savaş haberleri çıktı. Kimisi doğru, kimisi yanlış. E, bütün gece bu haberleri takip ettik. Canlı yayından haberleri takip edip İran tarafına bağlandık. Oradan çıkıp trade'leri bir ekrandan takip ettik al sat yapmak için. E, sürekli bunları kovaladık. U S dominansı beş seksene geldiğinde, bakın bunu on beş gün önce ya da on gün önce falan bir videoda anlattım size. Bakın sürekli bu bölgede, turuncu fırçayla çizdiğim bölgede sürekli bir haber çıkıyor arkadaşlar. Ve bizim dominansımız yukarıya gidiyor. Fakat bu haberlere rağmen şu anda dominans beş seksen altında kalmaya gayret gösteriyor. Bak beş yetmiş yedi, beş yetmiş sürekli gidip geliyor buralara. Ee, burada bir kapanış ve bu savaş haberlerinin çıkmaması tabii ki, e, marketi daha pozitif etkileyecek. Burada bu haberleri çıkartmaları ve gündemde tutmaları tekrardan U S dominansında ne yapıyor? Riskli yatırımlardan kaçış modunu açıyor arkadaşlar. Şu anda beş seksen üzerine tekrar bir kırılım görürsek biz işte İran bombalandı, şu oldu, bu oldu, uçak düştü vesaire gibi haberler gelirse ne olacak? U S dominansı beş seksen üstüne tekrar atacak, beş doksan altıya giderek marketi çok ciddi zayıflamaya götürecek.
Tabii e, beş seksen altında kalıcılık bizim beklediğimiz olay. Fakat Bitcoin dominansının da biraz nefes alması lazım. Yani beş seksen altında kalıp aşağıya doğru geri çekilmede Bitcoin dominansı şişmemeli. Para tamamen Bitcoin'e girmemeli. Ethereum'da artık inşallah ya Rabbim kaldırmalı bu kandil gününde. Herkesin kandilini kutlarım bu arada. Bu Miraç kandilinde, Miraç kandili yükselmek, bereket demek, nur demek. İnşallah Ethereum'a da dominans, Bitcoin dominansı gibi bir yükselme getirir arkadaşlar Miraç kandili. Yani buradan beş seksen altında kapanışı görmeye devam etmeliyiz. Üstünde kalmamalıyız. Herhangi tüm negatif olumsuzluk tamamen U S dominansını tekrardan yukarıya götürecektir. E bunu neye dayanarak söylüyoruz? Burada U S dominansı piyasaya para girişi demek. Riskli varlıklara para giriyor demek. Bize bunu gösteriyor. Burada savaş haberi, olumsuz negatif tüm haberler, işte altının yükselmesi de gümüşün yükselmesi de aslında bunu çok etkiliyor. Ne demektir? Riskli varlıklardan kaçış demektir. Güvenli limana geçiş demektir. U S dominansı bozulduğu anda, yukarı kırdığı anda biz anlıyoruz ki marketten para çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Çok basit, herkesin anlaması için anlattım. Bu şekilde riskli varlıklardan çıkış olduğu anda psikolojik direnç ve destek bölgesi kırılım gerçekleştirdiği için ne olacaktır? Herkes malını tekrardan satacaktır. Vadeliden short'a dönmesi, spot'tan mal satması, bunların hepsini etkiliyor. Gün içerisindeki tek pozitiflik bütün E T F'ler artıyla başladı güne. Dün tabii ki bu E T F haberi geldi. E, Twitter'dan paylaşıyorum ben E T F haberlerini her gün, girişleri çıkışları. Ripple, Solana, Bitcoin, Ethereum tüm E T F'ler e, okey olarak açtı, artı olarak açtı. Güzel bir E T F girişi var. Özellikle Bitcoin tarafına güzel E T F girişleri var. Fakat Bitcoin'e baktığımızda sevgili arkadaşlar, e, grafikte şurada bir sıkıntımız var. doksan yedi bin üzerinde kalamıyoruz. Ben de doksan yedi bin üzerinden sürekli gruba short aldırıyorum. doksan yedi binden dün aldığımız, e, iki tane short pozisyonu yüzde dört yüzlük kazanca geldi. doksan yediden doksan altı bin beş yüze kadar bir düşüş geliyor. Oradan arkadaşlar biz yüzde dört yüzlük bir kazanç fırsatı yarattık kendimize. Şuradaki kanalın üzerinde kapanış gerçekleştirmesi. Bakın doksan yedi doksan sekiz bölgesinde ben çok sıkıntılı görüyorum şu anda. doksan sekiz üzerine atamıyor. Bakın doksan sekizde mumu kapatamadı. Burada doksan sekizi kapatır kapatmaz zaten yüz iki bölgesi gelecek, çalışacak. Ve daha sonrasında yüz sekiz bölgesi hedefimiz olacak. Yani benim Bitcoin'de psikolojik olarak üç tane bölge görüyorum arkadaşlar. Bakın doksan yedi, doksan dört altı yüz ve yüz iki. Bu bölgelerin yani herhangi birinden ciddi bir sert dönüş gelebilir. Ve bu sert dönüş şu anda işte doksan ikide falan tutmaz tekrar. Yani yetmiş yedilere seksenlere falan bir düşüş getirir. O yüzden bizim hızlı bir şekilde market böyle güzel gidiyorken ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle doksan dört bin altı yüz üzerinde kalıcılı olmamız gerekiyor. doksan sekiz bini bir an önce kırmamız gerekiyor. Burayı kıramadıkça çok zayıflayacak Bitcoin bence. Ve yükselmeyen marketi düşüreceği için tekrar insanların psikolojisiyle oynayacaklar. Ya bizi yıkamıyorlar da, e, basit, e, tekel yatırımcılar var market içerisinde. Sadece spot yatırımcısı. Adam altı tane beş tane düşüş görmüş. Farklı bir kazanç yöntemi de yaratamıyor. Sadece spottan alıyor, bekliyor. En basit yöntem kripto para piyasasında. E bu adamın da psikolojisini maalesef ki ne yapıyorlar? Kötü etkiliyorlar. Çünkü adam altı keredir yedi keredir düşüyor. yüzde on yüzde yirmi yükseliş görüyor sadece. Geri kalan her şey düşüş. Ya buradan yüz iki K'ya gelip altcoin'ler yükselmediği için Bitcoin giderken Daha fazla sert düşüşü Bitcoin'in yükselmeyen altcoin'leri daha çok dibe çeker. U S dominansının buradan tepeye gitmesi, adamın elinde yürümeyen ürün varsa daha da kötü bir psikoloji yaratır. Şu anda biz işte S T X'ten yüzde seksen kazandık, virtual, diğer ürünler vesaire hepsi yukarıda. altı elliden mal aldık ya. Biz bunu yönetebiliriz, daha iyi yönetebiliriz. Ne dedim ben? beş seksen üstünde ürünleri satarım, beş seksen altında tutmaya devam ederim. Fakat tutmaya devam ederken Bitcoin dominansı çıkarsa o ürünler de sabit kalmaya devam eder yerinde. Çünkü Bitcoin dominansı yükseldiğinde Bitcoin'deki pay altcoin'lere akmıyor demek bizim için. U S dominansından çıkan, yani içeriye giren para U S dominansı düşerken sadece Bitcoin'e akıyor olduğunu görüyoruz biz. Ethereum'da farkındaysanız üç bin dört yüz elli hareketini hala göremiyoruz. üç bin dört yüz elli, üç bin altı yüz ve dört bin yüz. Benim Ethereum'da beklediğim pozitif en kritik nokta dört bin yüz arkadaşlar. dört bin yüzün üzerinde kalırsa Ethereum, Ethereum ekosistemine pozitif bir ayrışma gelecektir. Ethereum tarafında, D I F tarafında ciddi hareketlenmeler görebiliriz. A V, C R V, Eigen, E T F, L D O, e, bu ürünler T I A, bunlar yukarıya doğru gidecektir. Fakat dört bin yüz kapanışı görmemiz lazım Ethereum'da. Ethereum'un zayıf kalması ekosistemden de ses soluğu kesiyor açıkçası yani. Şu anda bu ürünlerin tam anlamıyla yükseliş gerçekleştirmesini bekliyor herkes. U S dominansı düşmüşken. Fakat Ethereum'un zayıf kalması Bitcoin'e nazaran, ya aradaki makas çok açıldı arkadaşlar. Bu makasın açılması çok iyi bir şey değil. Ethereum'un bunu kapatması zaman alacak. Yani Bitcoin'in artık bir noktada durup Ethereum'un bir iki ay falan yükselmesi lazım. Durmadan, soluklanmadan, düzeltme yapmadan ki o aradaki makas biraz kapansın ama şu anki noktada çok zor gözüküyor. Her şey Bitcoin üzerine kurulu. Artık Ethereum tarafından o kadar güncelleme yapıldı, o kadar birçok olay gerçekleşti, birçok, e, gerçekten kurumsal firmalar Ethereum'u pohpohladı. Ona rağmen Ethereum'u tutan bir şeyler hala var masada. E, boğanın ve rally'nin gerçekleşmesi için pozitiflik için dört bin yüz ama boğanın ve rally'nin gerçekleşmesi için Ethereum'un dört bin sekiz yüz üzerinde bir kapanış, dört bin sekiz yüzün üzerinde hareketlenme görmemiz gerekiyor. Eğer bir rally beklentimiz varsa o zaman Eigen'lar, T I A'lar ve diğer ürünler Ethereum'un dört bin sekiz yüzün üzerinde bize on x'ler, on beş x'ler kazandırabilir. Fakat tekrardan bizim dört bin yüzün üzerinde kalıp pozitif ayrışıp işte üç x'ler, beş x'ler kazandığımız dört bin sekiz yüzden red yediğimiz bir senaryo orada satış yapmamızı tetiklemesi gerekiyor artık. Kar realizasyonu yapmamızı gösteriyor bize aslında grafik. E, bunları tabii ki piyasada gelişmelere göre takip etmemiz gerekecektir arkadaşlar. Eğer Bitcoin söylediğim bölgelerden tekrar geri çekilecek olursa marketi daha kötü etkileyecektir. Bu noktada sizler de Bitcoin'i takip ederek, fiyatını takip ederek, e, müdahale etmeniz gerekebilir spot yatırımlarınıza. E, geçmişte alan arkadaşlar, daha önce işte almış arkadaşlar, zararda olan arkadaşlar sabit bekleyebilir. Zaten piyasa düşük noktalardan yükseliş gerçekleştiriyor şu an. Fakat bu söylediklerimi benimle birlikte U S dominansı altı ellide alanlar, Bitcoin işte seksen sekizde seksen altıdayken benimle mal alanlar Buna göre kar realizasyonu yapıp karlarını kaybetmesinler. Ben bunu isterim açıkçası. Karlarını kaybetmeyip piyasa tekrar U S D dominansı altı elliye gittiğinde orada tekrar bir alım yapıp benimle birlikte sermayenizi bu şekilde büyüteceksiniz açıkçası. Yani boğa beklemeden aslında marketteki bu aksiyonda elinizdeki sermayeye boğa yaşatmayı hedefleyin. Hani diyorum ya her zaman kısa hedefe odaklanın. Elinizdeki sermayeye boğa gelmeden de boğa yaşatmayı göstermeye çalışıyorum. Buradaki anlattıklarımla sizlere açıkçası. Umarım faydalı olabiliyorumdur. Açıklama kısmından V E X borsasına üye olarak benimle birlikte her gün işlem yapabilirsiniz. Referansımla üye olmanız açıklama kısmından yeterlidir. Kimliğinizi doğrulayıp sermayenizi aktarmanız arkadaşlar. E, oradan benimle her gün pozisyon almanızı yeterli olacaktır. E, piyasa bu şekilde. U S dominansını bekliyoruz. Ben artık altı elli bölgesine gelirse tekrar alım yaparım. altı elli bölgesine gelmeden alım yapmam. beş seksen altında net bir kapanış ve savaş haberlerinin soğumasıyla birlikte yeni alımlar gerçekleştirebilirim. Şu anda elimdeki ürünleri tutmaya devam ediyorum. Asian ve T I'ye zaten hiç dokunmuyorum. Yani majör olan sepetime hiç dokunmuyorum arkadaşlar. E, fakat altı ellide aldığım ürünleri alsat yapmaya devam edeceğim. Eğer beş seksen üzerinde bir kapanış görürsem U S dominansında orada ürünleri çıkartırım elimden. E, zaten hepsinde yüzde seksen yüzde doksan kazançtayız şu anda. beş altı ürün paylaştım. Hepsi güzel kazandırdı. Toplasak hepsi on x'lik bir kazanç yapıyor açıkçası. Bunları da YouTube'da paylaştım, Twitter'da paylaştım. Videolarım da duruyor arkadaşlar. E, bunlar haricinde orada bozar altı ellide tekrar alırım. altı elli üstü kapanışı görürsem bir kademede oradan alırım arkadaşlar. Elimdeki karı tamamen bu şekilde büyüterek devam edeceğim. Tekrar altı elliden bir etki gelirse bu sefer buna göre hamle yaparız. beş seksen altında kapanış görürsek zaten elimizde altı elliden aldığımız mallar var. O da zarardaki mallarımızı kâra geçirmiş olacak. Ya bu hamle bence benim yaptığım stratejik hamle. E, bu kötü süreçte en iyi toparlama stratejisiydi bana kalırsa, yatırım stratejisiydi. Umarım sizler de değerlendirmişsinizdir. Twitter'dan gün içerisindeki grafik analizlerini paylaşmaya devam edeceğim. Oradan da takip ederek benimle birlikte pozisyonlara bakabilirsiniz. Bol kazançlar, sevgiler, saygılar diliyorum.